Merhaba, Özkan Çankaya ben. Diş hekimiyim. Etiler'de bir kliniğim var, diş kliniğim. Aynı binada bir daire aldık. Zaman zaman yurt dışından gelen hastalarımızın konaklaması için dekore ettik. Bu dekorasyon çalışmalarında tabii bir otel konsepti planladık ve şık da bir mutfağı olmasını istedik açıkçası. Çünkü bence mutfak evin en önemli noktalarından bir tanesi, yaşam alanı biliyorsunuz. Biraz araştırdık, birkaç firmayla görüştük ve kararımızı Mopa'da kıldık. Mopa bizi çok sıcak karşıladı. Çok iyi çalışanları, açıkçası deneyimli çalışanları var. Mimari ekip bize çok yardımcı oldu. Fikirlerimiz vardı ama onları geliştirdiler. Güzel birkaç çizim yaptılar. Çizimler üzerinde çeşitli değişiklikler yaptık. Ve onların belki de en premium ürününü seçtik açıkçası. Çok da şık oldu. Onların yönlendirmeleri, katkıları, büyük emekleri için çok teşekkür ederiz. Firmanın sahibi Nurettin Bey bizzat da ilgilendi. Birkaç kere geldi, şantiyeyi kontrol etti. Sağ olsun kendi fikir deneyimlerini de sundu. Zaten çok köklü bir firma mopa. Aynı zamanda dünyanın pek çok ülkesinde yatırımları var. O ülkelerde kendi markasıyla satışlar yapıyor. Pek çok yerde var. Ben kendi adıma çok mutlu oldum. Tavsiye ediyorum ve kendilerine çalışmalarında başarılar diliyorum. Ben Mopa Mutfak'tan çok memnun kaldım. Sonuçları beni çok tatmin etti. Gerçekten bayıldım. Çok şık ve kullanışlı bir mutfak oldu. Bu anlamda ihtiyacı olan herkese tavsiye ediyorum.